Otofajinin en etkili olduğu süreler nedir? Otofajinin etkili olabilmesi için açlık sürelerine dikkat etmemiz gerekir. En ideal açlık süresi kadınlarda on iki on üç saat, erkeklerde on üç on dört saat olmalı. En mükemmel açlık süresi otuz altı saat ama bunun üzerindeki sürelerde otofaji etkili çalışmaz. Akşam yemeği de ne kadar erken olursa o kadar otofaji etkili olur. Saat on yedi on sekiz en iyi saatlerden biridir. En geç saat dilimi saat on dokuz yirmi olmalı. Otofaji uygulama zaman dilimi akşamdan sabaha kadar olan sürelerde yapılmalıdır. Bu sürelerde asla bir şey yenilmeyecek. Su, çay, kahve içebilirsiniz. Şayet en sağlıklı ve kalorisiz bir şey de yeseniz etkili otofaji etkisize dönüşür. Açlık durumunda vücuda şeker giremediğinde enzimler de yenilenme fırsatını yakalar. Dikkat! Hamile olan kadınlar, çocuklar, emziren anneler ve sağlık sorunu olanlar ilgili uzman hekimlere danışmalılar. Sağlıkla kalın.